Matias Asper mi? Loris Karius mu?
Ya! <laughs>
İbrahim Toraman mı? İbrahim Üzülmez mi?
Tabii ki nasıl desem bazı fedakarlıklarda bulundum bu elemeler esnasında. Hayda. <laughs> Hocam ne yaptınız? Karar veremiyorum. VAR'a gidebilir miyiz? <laughs> Çok karıştı burası.
Geliyoruz son bölüme. Son bölümde ne yaptığımızı hemen tüm programı ilk defa izleyenler için de hatırlatalım. Senin için de küçük bir hatırlatma olsun. Bir o mu bu mu oyunu oynuyoruz. Sevgili ortak arkadaşımız Barış Demirel'le belki senin yanındayken de daha önce yaptığımız bu keyifli ve beni bazen de geren, çünkü oyuncu seçmekte hiç de şey yapmam, hoşlanmadığım bir durumdur.
<laughs>
Ben kim gelirse benimle oynarım yani. Herkes iyi topçudur eğer futbola gönül vermişse diye düşünürüm. Ama geldik bu oyunu burada oynamaya, keyfini almaya. O mu bu mu yapacağız? Seni bir arkadaşın aradı ve dedi ki Hatice Beşer'den maç oynuyoruz. Yanına kap 4 tane kişi gel. 9-10 maç var. Kadıköy halı sahada. Sen de bir kaleci, bir defans, bir orta saha, bir forvet yanında götüreceksin. Ben senin için değişik havuzlar hazırladım her pozisyon için. Her pozisyondan o mu bu mu diye sana soracağım. Sen de seçeceksin birkaç tanesini.
Tamam.
Artık Beşiktaş'ın eski futbolcuları da var bunun. İşte 90'ların sonuna doğru böyle enteresan kalecileri de ekledim. Kaleci pozisyonunda onu da söyleyeyim. Hemen başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Matias Asper mi? Ike Şorunlu mu?
Matias Asper.
Matias Asper mi? Peter Kayel mi?
Matias Asper.
Matias Asper mi? Thomas Müller.
Fevzi mi? Falan. <laughs> İlginç kaleciler ekledim deyince ben Fevzi'yi bekliyorum bir saattir. Pardon, bu oyunu bozdum heyecan.
İlginç kalecilerimiz var bir sürü canım. Oyunu falan bozmadım.
<laughs>
Tekrar soruyorum.
Sor.
Matias Asper mi? Thomas Müller mi?
Matias Asper'de ısrarcıyım.
Matias Asper mi? Vedran Runje mi?
Yani Matias Asper diyelim. Hadi bakayım nereye kadar gidecek? Neyle vazgeçirecek?
Hadi bakalım. Matias Asper mi? Loris Karius mu?
Ya! <laughs> Niye böyle yapıyorsun? 6 yaşındayken Tugay'a aşıktım dedim diye gittin sarısını hemen koydun değil mi oraya?
Yo, bunlar vardı elimde.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi Karius dedim. Hadi tamam. Of ya.
Peki Loris Karius mu? Mırmiç mi?
Karius. Bir şey diyeceğim.
Loris Karius.
Karius iyi kaleciydi bak. Yani şimdi neyse tamam.
Ben bilmem. Sen seç istedin.
Yorum.
Loris Karius mu?
Tamam benim
Raymond Aumann mı?
Şimdi bu insanlarla ben beraber halı saha maçına gideceğim biliyorsunuz.
Evet. Biz sana takım seçiyoruz şu anda.
Yani
Sen birini seçeceksin en sonunda. Şu anda 10 civarı kaleci var. Kalanlarından işte 5-6 tane kaldı. Şu anda sen Karius'u seçmiş durumdasın. Ve Karius'u bir diğer Alman kalecisi Beşiktaş'ın tarihindeki Aumann'la beraber karşılaştırıyoruz. O mu bu mu yapıyoruz? Karius mu Aumann mı? Elimde daha 5-6 tane daha kaleci var.
Şimdi gönül ister ki Karius demekte ısrar edeyim en sonuna dek. Çünkü sonuçta halı sahaya gideceğiz yani. Soyunma odasına falan giriliyor biliyorsun beraber ekip arkadaşlarınla. <laughs> Ama Aumann diyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Karius kaybetti.
Peki Aumann mı Engin İpekoğlu mu?
Aumann.
Aumann mı Rüştü mü?
Sana sadece bakıyorum şu anda, bak cevap vermeme gerek var mı acaba? Tamam, Aumann. <laughs> Niye sinirlendiysem.
Aumann mı? Aumann mı Fevzi mi?
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Bir insanla halı saha maçı yapacaksam ya bu Fevzi olabilir ya. Lütfen Fevzi olsun. Yani bilmiyorum, ben Fevzi'nin bazı hallerini çok özlüyorum.
Fevzi mi Fabri mi?
Fabri.
<laughs> Fevzi'yi çabuk sattın ama.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım canım?
Fabri mi Utku mu?
Ya, bak en zorunu en sona saklamış. <laughs> Çok seviyorum çünkü, ne yapayım? Hadi Fabri diyeyim ya.
Fabri mi Ersin mi?
Ersin kazandı.
Ersin kazandı. Hadi hayırlı olsun.
<laughs> Ya ben de bir şey diyeceğim.
Ersin'le maça gidiyorsun.
Orada yani Karius'ları falan eleyip Ersin'le maça gidecek. Nasıl bir kurgu bu ya?
Vallahi bilmiyorum, kurguyu yaptık işte.
<laughs>
Geldik defansa. Defansla hemen başlıyoruz.
Başla.
Ali Eren mi Gökhan Keskin mi?
Ali Eren.
Ali Eren mi Recep Çetin mi?
Ali Eren.
Ali Eren mi Dusko Tosic mi?
Tosic tabii.
Tosic mi Thomas Sivok mu?
Yine Tosic.
Tosic mi Zapatoçni mi?
<laughs> Tosic'te ısrarcıyım. Tosic'te çok ısrarcıyım. Şu an beni değiştiremezsin. Deyip anı değiştir.
Tosic mi Gökhan Zan mı?
Tosic be. <laughs>
Tosic mi İbrahim Toraman mı?
İbrahim Toraman'a döndüm galiba şu an.
İbrahim Toraman mı İbrahim Üzülmez mi?
Tabii ki İbrahim Üzülmez. Deli misin?
İbrahim Üzülmez mi Vida mı?
<laughs> Vida ya.
Vida mı Marcelo mu?
Vida.
Vida mı, Zago mu?
Vida.
Vida mı, Ahmet Yıldırım mı?
Vida.
Vida mı, Ronaldo mu?
Vida ulan.
Domagoj Vida'ya gidiyor.
<laughs>
Hatice, orta sahada çok güçlü futbolcular var. Hemen soruyorum. Yordan Leçkov mu, Amaral mı?
Amaral.
Amaral mı, Kleberson mu?
Amaral. Çok kararlı.
Amaral mı, Fink mi?
Amaral ulan. Hadi bakayım. <laughs> Ya neye karıştıracaksa anlatamam bile sana yani.
Amaral mı? Amaral mı, Manuel Fernandez mi?
Fernandez.
Manuel Fernandez mi, Sosa mı?
Sosa.
Sosa mı, Oğuzhan mı?
Oğuzhan.
Oğuzhan mı, Delgado mu?
Oğuzhan.
Oğuzhan mı, Rıza Çalımbay mı?
Ya Rıza Çalımbay.
Rıza Çalımbay mı, Cunti mi?
Rıza.
Rıza mı,
Rıza. Yine Rıza diyorum. Şu an
Rıza mı, Necip mi?
şimdi ben birlikte halı saha maçına gidiyorum kurgusu üzerinden düşündüğüm için yine Rıza diyeceğim yani. Ben Rıza'yla oynamayı çok isterim.
Rıza mı, Quaresma mı?
<laughs> Hayda. <laughs> Hocam ne yaptınız? Karar veremiyorum. VAR'a gidebilir miyiz? <laughs> Çok karıştı burası.
Daha var, daha seni ne kadar zorlayacağım. Çok eğleniyorum şu anda seni bu kadar zorlayarak.
Normal şartlar altında Quaresma'yla ya su içmeye bile gitmeyecek kadar çok kızgın olduğum çok an var. Ama bir yandan da çok saygı duyuyorum bir sporcu olarak da kendisine. Rıza ya, ben Quaresma'yla kavga ederim. Biz anlaşamayız.
Rıza mı, Talisca mı?
Talisca.
Talisca mı? Tamam. Talisca mı, Fabian Ernst mi?
Talisca.
Talisca mı, Atiba mı?
O kadar iyi biliyordum ki bunu soracağını. Buna nasıl yanıt verir ki bir insan yani? Hani Atiba yani. Ama kalbim de kırılıyor şimdi. Ben Talisca'yı da çok sevdiğim için ama yapacak bir şey yok. Atiba mı diyorsun ya? Atiba mı diye bir soru var şimdi burada. Ben ona Atiba diyorum.
Atiba mı, Ahmet Hasan mı?
Atiba.
Atiba'yı kadronda hemen ekledik.
Of. Halı sahaya bak.
Hadi öyle olsun. Forvetlere geldik. <clears throat> Forvetlerde de zorlu seçkilerim var. Hemen soruyorum. Oktay mı, Amokachi mi?
Oktay Derelioğlu mu? Daniel Amokachi mi?
Yani niye düşündüm biliyor musun? Aslında Oktay'ı seçmem böyle bir eşleşmede ben şahsen ama çok enteresan bir şekilde ben Amokachi'ye çok antipatik bakıyorum. Hep hissetmişimdir. Dolayısıyla Oktay diyeceğim.
Oktay mı? Filip Holosko mu?
<laughs> Oktay.
Oktay mı? Süleyman Yula mı?
Yula olur. Hadi Yula olsun.
Yula mı? Metin Tekin mi?
Metin Tekin diyorum.
Metin mi? Demba Ba mı?
Hem baba.
Demba Ba mı? Feyyaz mı?
Ölelim mi, ölelim mi biz burada yani? Ölelim istersen. Ne yapalım artık? Bu vicdan azaplarıyla bu gece uyuyamayalım.
Artık bir tane seçeceğim Beşiktaşlı artık. Çok zor olacağını söylemiştim bu orta saha ve forvetin özellikle.
Ben de en baba diyeceğim. Ay bana çok küfredecek insanlar bu Twitter'da.
Demba Ba mı Pascal Nouma mı?
<laughs> Ya. Yeter bir adam. Numa'yı seçiyorum.
Daha var, daha var.
Numa'yı seçiyorum şu anda.
Nouma'yı seçtik. Pascal Nouma mı Pancu mu?
Bak şimdi. <laughs> Panku lan.
Pancu ulan diyor. Pancu mu Nobre mi?
Panku.
Pancu mu Bobo mu?
Panku.
Pancu mu İlhan Mansız mı?
<laughs> Şimdi bir kere zaten bir şey yaptım. Yani nasıl desem bazı fedakarlıklarda bulundum bu elemeler esnasında. Artık daha fazla fedakarlıkta bulunamam. Benim de fedakarlıklarımın bir sınırı var.
<laughs> Bir sınırı var.
<laughs> Dolayısıyla İlhan Mansız alıyorum yani.
İlhan Mansız mı Mario Gomez mi?
Gomez. Neden? Çünkü artık 16 yaşında değilim.
<laughs>
<laughs> Artık olgun bir insanım. Artık 16 yaşında değilim.
O kadar demin de dedin ki hani halı sahada bir maç yapacaksan Fevzi ile yaparım. Fevzi ardından tamam Ersin <laughs> filan. Bu da öyle oldu. İlhan başka bir şey fedakarlık yapamam ama Mario Gomez'i de seçerim.
<laughs>
Mario Gomez mi Aboubakar mı?
Aboubakar.
Aboubakar mı Cenk Tosun mu? Hadi bakalım. Kaldın arada.
Cenk. Hiç de kalmam arada.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun'u seçiyorum.
<laughs> Kalmadın mı? Tamam. Cenk Tosun o zaman forvetin oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hatice Arıcı halı saha maçına Ersin Destanoğlu, Domagoj Vida, Atiba Hutchinson ve Cenk Tosun'la gitmeye karar verdi.
Mükemmel oldu. <chuckles>
Umuyorum bol şampiyonluklar kazanacağınız bir halı saha turnuvası geçirirsiniz. Umuyorum da bu güzel takım bu sene.